Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu açacağım. Annem almış. O ses ne? Annem almış ama yüzde yüz sahte bu. Ama almış işte. Marketten almış. Allah. Çabuk açacağım. Sahte olma ihtimali yüzde yüz. Ama açmak istiyorum işte. Yani kadın almış yani. Açayım şöyle. Şu an. Bir tane daha mı katman var? Evet. Bu katmanı nereden açacağım? Bunun ucu yok ki. Bunun fermuarı yok bu katmanın. Arkadaşlar. Ben bunu nasıl açacağım şimdi? Ha, şurada. Fermuar gibi bir şey varmış. Ha. Hiç açamıyorum şu an. Of arkadaşlar ya. Heh. Şuradan. Evet, açtım. Açıyorum şimdi bunu. <gasps> Oy! Arkadaşlar ödüm koptu. Bir anda bir şeyler düştü. Bu ne? Evet, sahte dedim ben size. Arkadaşlar bu düştü. Bu ne? Hakikaten bu ne arkadaşlar? İçinden bakın neler çıktı. Oha! Yuh. Bu ne mesela? Şimdi ilk baş bir bunu açmak istiyorum. Ya bayağı bir şey çıktı bu arada. Bu ne? Açamadım. Bunu ben en son açarım da. Bu. Bunu açıyorum. Bu ne? Yuh ama yani. Yuh ya artık ya. Arkadaşlar çanta çıktı içinden. <laughs> Çanta çıktı. Ondan sonra şöyle bir şey çıktı şuraya takılan. Ondan sonra ne çıktı? Kolye çıktı. Bakın şöyle. Lol bebekle. Ondan sonra <laughs> ay arkadaşlar bayağı birçok şey var. İsim soy isim yazan bir şey çıktı. Yani ismimi istiyor. Ondan sonra böyle bir sürü lol bebek hafıza kartı çıktı. Arkadaşlar lol bebek hafıza kartı çıktı. Bir de şöyle bir şey çıktı da açamadım ben bunu.
Poşetin içinden poşet koymuşlar. Bu nasıl iş? Şimdi bunu yapıyorum. Bu ne? Oha, burada da bir sürü işte böyle kartları var. Lol bebeğin. Bu da, bir dakika, şu anda biraz çok dağınık oldu. Bu da ne? Bu da, aa, ben şimdi anladım. Bakın bu ne biliyor musunuz? Bunlar sticker arkadaşlar. Bunları çıkartıp buraya takıyorsunuz. Bu arada şu sticker'dan bende vardı. Eskiden yine bundan almıştı annem. Yine aynısından almış ama aynısı değil. Onun içinden kolye falan filan çıkmıştı. Bundan çıkmadı. Arkadaşlar hakikaten bu normal lol bebekten daha güzelmiş. Şimdi ben şu hafıza kartını açamadım. Açayım. Yani herhalde hafıza kartı bu. Evet. Hafıza kartı. Evet, doğru tahmin ettim. Bakın mesela buradaki şeyler aynı. Bakın hafıza kartı bu da. Bayağı bir iyi. Hafıza kartları da çok güzel. Evet. Ve çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten bu hafıza kartıyla komşumuzla oynarız bugün gidersek. Her neyse arkadaşlar, sizleri çok ama çok seviyorum. Ve bay bay. Ama buraya bakar mısınız? Bayağı bir dağıldı. Şimdi ben burayı toplayacağım.